Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Shelly ile başladık. Hatta şuradan bir çift hesaplaşmadayız. Tek hesaplaşma girelim bakalım. Hemen şuradan tek hesaplaşmada ve oynayalım. Ne zamandır oynamıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. 10.000 abone olup 10.000 plaketi, 100.000 plaketi ve 1 milyon plaketi açacağız. Bu hesap yeni. Bir de YouTube kanalım da yeni. Daha yeni açtım arkadaşlar. YouTube kanalımda olmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi de unutmayın. Şu an saat kaç? 4.27. 4.27 arkadaşlar. Bu video bir 20 dakika, 15 dakika sonra 11-12 dakika sonra falan yayınlanır. Hatta şu an izlerseniz iyi yaparsınız. Şu an başlarsanız çünkü yayınlanmasını beklemezsiniz. Sadece bir 2-3 dakika beklersiniz o kadar. Şu an video çekiyorum çünkü. Çekerken izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu yapma hakkınız var. Şuradan hemen canımızı dolduralım. Burada 3 savaşçı kalmış. Hemen şuradan canımızı doldurduk. 810 canımız var. Hemen şuraya gidelim. 3 savaşçı var. Birini öldürsem 2 kalacak. Gel gel gel. Z z z. Hop. Hop hop.
Ne yumurtası ya?
Aldık aldık gel gel. Gel oy öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
He? Ne çocuklar ya?
Göre hay
30 yumurta bir yaptırdınız.
oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Sizin için ben o kadar emek harcıyorum. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Niye? Acaba? Şimdi 10 kupamızı aldık. 600 hasar vermişiz. 60.000 hasar vermişiz.
Yok mu hiç?
Baba konuşma, video çekiyorum.
Susun sen. Senin çarpına.
Yayınlayacağım bu videoyu, sen rezil olacaksın.
Ne rezil olacaksın? Salak mısın?
Yayınlayacağım kardeşim. Tamam, aldık arkadaşlar onu. Şimdi kaç kupa olmamız lazım bizim? 50 kupa olmamız lazım. Onun için yeni sonraki günlük hediyemiz 5. gün hediyemize son 2 saat 2 dakika kalmış. 6. günde bütün yarın yani kostüm gelecek. 15 ondan sonra böyle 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 darlı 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 devam edecek.
Ya var ya 100 lira öğretmenler gününe verdiniz. Bir de ekstra 200 lira da ekstra masraf yaptırdım ya.
Çıkıyoruz buradan hemen. Önce buraya girdik.
Hayret bir şey ya. Sıçarım öğretmenler gününe.
Ama küfür yok.
Yapma diyorum çocuklar.
Şöyle yapıyoruz. Ayaz var kardeşim. Ayaz beni öldürmezsin değil mi? Ben senin arkadaşınım. Oy. Gel gel gel. Barley. Barley değil. Neyse Shelly. Shelly'yiz arkadaşlar. Bakın üstümüzde Galatasaray logomuz. YouTube kanalındaki şeyin logosu Galatasaray olduğu için futbol videosu çekelim mi arkadaşlar? İsterseniz yazın şuraya. İsterseniz yani çok isterseniz size futbol videosu çekeceğim. Roblox isterseniz Roblox çekeceğim. Minecraft isterseniz Minecraft çekeceğim. Hatta Brawl Stars isterseniz Brawl Stars çekeceğim. Kafa topu da isteyebilirsiniz. Yorumlarda like atıp yine abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Zıplayalım bakalım. Hop zıpla beni trapi. Okul var, okul var. Okulu vız gelir tırız gider valla. Ah be öldüm. Neyse. Kaç kupa oldu? 3 kupa verdi. 5, 6, 7, 7 olduk. 8, 9, 10 kupa. Sadece 3 kupamız kaldı arkadaşlar. Yani 50 olmamız için. 3 kupa kazansak yetiyor yani. O yüzden kazanmamız lazım 3 kupayı. Bakın arkadaşlar bu bayağı güncellendi. Ben videoyu çekerken bu arada 4 dakika olmuş bile arkadaşlar. Bu video kaç dakika sürer onu bilmem ama bir 10-11 civarı falan bir şey sürecek. Allah Allah, kaç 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 can doldur, can doldur. Can doldurma yerinde bana kimse şey yapsa canım yine dolacak. Çünkü orada yok. Kim bana vursa vursun hala canım yine dolacak. Şey al olsun. Yes be arkadaşlar, kazandık. Bu video dediğim gibi 10-11 civarı sürecek. O zaman saat 10-11 civarı sürecekse 5'e ve bakalım saat şu an 4.30. 10-11 dakika sürecekse 41 geçe veya 40 geçe videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oo, onu beklerken sezonluk görevlerimiz geldi. Sezonluk görev. Oy. Sezonluk görevlere bak sen. Bir sürü sezonluk görevimiz geldi. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 23, 24 saymıyoruz.
Hiç geldi abi.
22 tane bu şey gelmiş ya. Savaş jetonun %72. Şimdi buradan bir şey seçeyim. Oo, bunları güncelleyebiliyorum. El Primo'yu mu yükseltsem? Bir tane El Primo yükseltsek. Buradan başka yükseltme şansımız var mı? Jessie'yi yükseltelim. Başka yükseltme şansımız. Bir de Poco'yu yükseltelim. Bunu da yüksel yaptık mı bitiyor arkadaşlar. Aa, durun, ben Jessie'yi dün akşam açmıştım. El Primo'm var, Shelly'm var, Nita'm var, Poco'm var, Jessie'm var, bir de Darryl'im var. Bir kere Darryl ile oynayalım bakalım. Girdik hemen arkadaşlar. Bulunan oyuncu sayısı 10 tane. 10 kişi arasından biri benim. Sona kalan normalde ben oluyorum da. Benim arkadaşım yok şu an arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Hayır, şarjım bitmiş, şarjım bitmiş. Hemen hemen. Hoppa, al sana. Al sana. Şimdi arkadaşlar Darryl bayağı iyi oynuyor. Altı karakterin içinde en iyi karakterim El Primo ile Darryl. Ha, onları çok seviyorum, aşırı iyi oynuyorlar. Onu seviyorum. Darryl, El Primo bir de aralarında en iyi oynayan Shelly. Jesse ve Nita pek iyi değil ya. Pek iyi değil sanki Shelly ve Nita da. O karakterleri pek sevmem ben. Shelly'yi seviyorum. Nita'yı sevmem de Jessie'yi de sevmiyorum. Ama Darryl falan. Darryl beni ah be öldük size konuşurken de Darryl.
Güzel.
Hatta göstereceğim arkadaşlar size karakterlerimi. Tamam burası. Oo, dörtlük dörtlük görev var. Full dörtlük. Şöyle bir şey göstereceğim hemen. Karakterlerle geliyoruz. Bakın ben şimdi Shelly'yi, El Primo'yu, Darryl'i, bir de Poco'yu seviyorum. Ay, Nita'yı seviyorum. Poco ile Jessie yeni olduğu için yani onları pek sevmiyorum da neyse onları da seviyorum. Ama onun kadar çok değil.
Şimdi dur. Şuradan hemen şuraya giriyoruz. Hangi karakterimizi seçsek hemen şöyle bakalım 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 bakalım. Hatta şunu koyacağım. Tam direkt onu koyduk. Şimdi tek hesaplaşmaya gitsek. Bence bir çift hesaplaşmaya girelim. O sırada da hemen şey olmuş olur. Çift hesaplaşmaya girdik. Hemen hemen hemen. Girse gir gir. Çok çok çok. Geri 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 geri. Lugu lugu. Aa, mini mini. Simba. Arkadaşlar birazdan video kapatacağım. Koş koş. Oo, ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Kaç kaç kaç. Of be. Hayır ölemem, ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Öldüm. 10 dakika olmuş bile arkadaşlar. Ben birazdan videoyu kapatacağım. Evet öldük arkadaşlar. Kapanışa geçiyoruz. <laughs> Geri geliyor. Neyse neyse. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu oynadık. Bence sevmişsinizdir. Sevdiğiniz, istediğiniz başka videolar varsa onları da çekebilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.